Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar deney yapan insanları bulduk sonunda. Acaba kimler? Arkadaşlar deney yap yapmadan önce nerede deney yaptılar diyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar bu bu evin hikayesini ilk anlatacağım. Nasıl yaptılar, neler deney yaptılar. Burada bir katil birileri var ve burada üç tane aileden biri var. O da o da bir yerlerden de. Oyuncak canlandırmaya çalışıyorlar. Burada her yerde oyuncak var ve her yerde oyuncak canlandırmıyor. Poppy Playtime'de aynı şey. Yani ama neyse arkadaşlar, bundan sonra her şey kötü oluyor. Mesela burada çok kötü yazılar, binalar, kırıklar, karalamalar, her şey var arkadaşlar burada. Ve bu katil bilim insanlarını göstereceğim. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Allah. Gördünüz. Gördünüz. Hızlıca geçtim arkadaşlar. Çok korkunç değil mi? Valla bu bilim ocak canlandırmaya çalışan annenin oğlusudur.